Nice, nice hacker, nice hacker.
Ne?
I wanna give you a report.
Bir şey diyorum abi. Anlar mısın sen Arapça?
You wanna give you a report?
Hey, dur geliyor.
You are hacker, noob.
Yar. Helal.
Emre adam geliyor ha Emre.
Yönlendirin bana abi.
Abi tek yedi vallahi. Affetmem. Adama bir ese vurmuşum. İnanılmaz.
Oğlum oyun çöktü, ben de çöktü, oynayamıyorum ki.
Çöktü çöktü. otuz yedi kişi var.
Silahı almıyor oyun.
Ortalım ortalım.
Oğlum nereden geldi adam arkadan?
Bir baygın daha verdim abi.
Muhammed burada adam var. E, yanıma geldi beni bıçaklıyor.
Ya pezevenk ya.
Çık oradan.
Abi o iki baygın yaptım da.
Tek attı ya. Ya kaskım var, tek atıyor.
Oyun çok kasır.
Abi otuz yedi kişi maşallah yani.
Değil. Ölme ha sakın. A F K mıdır Rev?
Bilmem.
A F K'dır. Girdim kuleye.
Bekle, uzak bir daha az kaldı. Vur. Bir aşağıda var.
Baygın bir. Çok çok yedi. Bu kadar.
Var ya bugün. Aşağıda ses var.
Benim bu salak atlayarak öldü.
Nasıl çıkacak bu?
on bir mermi. Başka mermi yok.
Hangi silah? Hangi silah?
Biri geldi üstten. Uzi.
Hangi silah?
Uzi Uzi.
Yok bende. Yukarıdaki loot'a bak.
Üstten biri geliyor mi? Biri, biri, biri üstten mi geliyor?
Yukarı, loot'a bak gel, loot var.
Muhammed.
Halil abi bize gelsene Halil abi.
Sesini
Yok yok ortaya gidelim. Mama gel, burada silah var gel.
Altımızda adam var oğlum, nasıl ortaya dedim.
Ya gel gel sen şu silahı al.
Bak gördüm, çıkı buradan altımızdaki.
Tamam.
Evet.
Alttan sıktı lan bu. Ya Ali abiye gitmemiz lazım bizim. Oradan dener onu.
Adamlar benim burada.
Abi adam geldi buradan.
Ha
Dikkat edin.
gördüm.
Abi su avlarlar seni ha, dikkat et. Ya bırak, iki mermiye düştük ya.
Tamam kal orada, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Mame nerede lan? Neredesin?
Sen bayılmam sen.
Ya Mame. <laughs> Oğlum beceremiyorsun yapma ya.
Böyle saçmalık mı olur ya? Böyle saçmalık mı olur ya?
Geliyorum geliyorum.
Geldim.
<laughs> Ya evet sonunda gelebildin. Nerede abi adam?
Valla çıktım, uyandırmayı aldım ama.
Ya nereye gittin oğlum ya? Sefer de yaptı.
Uyandırmayı aldın mı?
Vatoz'a çıktı adam.
He abi uyandırmayı aldım. Bir tane vardı uyandırma.
E, oğlum. E hani açmamışlardı orayı?
Ne adam anasını sonradan gördüm.
Abi tek kişi.
Emre gel alana gidelim. Gel o adamı.
Aa abi Toros geldi.
Dayanın geliyorum.
Ya ben öldüm ki.
Seni bırak, beni öldürdüler.
Aa abi ölmeyin ya.
Mami oğlum işte ben niye gittim ki yanına ya? Halil abi canı gitti.
Oğlum ben ne bileyim böyle bir çılgınlık yapacağım.
Oğlum bastı bu tarafa.
Ama ben ama alırsın.
Dikkat et kanka.
Yani orada var ya en başta direkt iki kill alıp Halil abi yana gidecektik biz.
Yapma. Drop'a git, drop'a üstüme gelme. Oğlum burada lan drop, burada lan.
Bak bak lan bak bak ne yapıyorum ben bak. Bak bak. Bir bak bir bak.
Bakıyorum oğlum başka yere gidiyor.
Yo. Koşarak geleceğim şimdi yavaş yavaş. Tapınağa gidiyorum ben gel. Üçte
Lan Ray oynamadan benden fazla hayatta kaldı.
Solda bir şey atmışlar, solda bir şey atmışlar. Bir şey oyna. Oha daha da ileri oğlum. Tokilerde atmış adamlar. Ha burada araç var, adam da var kesin oyna.
Dalıyorum direkt ya. Benim kartım var.
Al
Sukul mu Toki mi bu?
Buradan geç, burada araç var. Belki sıkan olur indirirsin belki.
Bu school school.
Ha önümüz.
Tepedeler. Tepeye gidiyorum.
O burada araba var.
Mami direkt uçuyorum Mami.
Tepeye al Rozuk, tepeye al.
Aynen.
Alıyorum önümüz işte dolu. Bak adam sağda.
Aa adam var, adam var, adam var. Bu adam school'u kesiyordu. School'a dikkat edin.
Bence bu ne işte buralardadır.
Dürbün var mı Mami ekstra?
Aha arkamda sağda.
Aha bundan bahsediyorum işte. Hakikaten sattım lan. O, o,
Da adam yerde yatıyor Muhammed. Alırsın. Baygın baygın. Arkanızdakine dikkat edin.
O nerede? O, ben uçuyorum. Açıldı mı o? Uyandırmaya doğru mu gidiyor Mami?
bilgim yok.
Aynen uyandırmaya doğru gidiyor.
Bak uyandırmaya doğru gidiyor.
Emre buradan onu çekersin.
Tabii efendim.
Muhammed baksana. Helal.
Ben kulağa bakıyorum ama.
Ben ben uçuruntuna bakacağım. Uçum yok.
Kapatalım mı oraya? Gerçi alan dışılar.
Çok kalabalık alan tutuyor, gerek yok.
Kar var arkada oynarsan.
Araç sensin.
Bak benim.
Okula kuş oynadık.
Adamlar kuşla çıkacak oradan.
Kuşu yakalayamadım. Yok abi kuşlar oynayamaz da kuşlar yok bence. Ama onların sağlamdır.
Bak Toros'la çıktı. Aa bak kuşla geldi bir yanına.
Ha. Onlar ayrı takımdır abi. Kuşu, kuşu çektiği için.
Kafana yiyebilirsin, dikkat et.
Şu an oynarsak olur ha, oynarız.
Oradan o sıkma lan, yerimizi belli etme dur.
Kimse sıkmadı mı hiç?
Ben sana dedim bak kafana yiyebilirsin ama adam neredeyse bayacaktı seni. Tuttum kit.
Mehmet değil mi?
Adamlar iki ayrı takımdır. Ses verme bile ne gitsinler baygın çekak bari. Var mı?
Ne baygın oğlum işte.
İki tane enerji var mı? İki tane enerji.
Yani adam orada lan.
Kit kit.
Lan o kaçtı ya, sana enerji atacağım diye var ya. Al. Neredesin?
At aşağı.
Kulübenin oraya attım.
Gördüm.
Sana al.
Girme.
Bir kulübenin içinde. Bak kulüp şurada üç tane attım.
Gözün çık buradan. Çık şuradan. Yok almayacağım. Hayır. Olmaz.
Ulan reis oldu.
Lan oğlum. Abi ya bu bunlara ya kafa atak birader ya da kaçak arkaya ya.
Aa adam gözüküyor bak şeyin orada. Merdivenin o tarafta.
Şurada.
O sarı bak aşağıda pencerenin oradan bakıyorlar bak.
Pantesi var ya.
Sarı binanın pencerelerinden.
Ama kuşun var mı kuşun?
Dur şurada ama.
Kuşun var kuşun.
Ne?
Sarı pencerenin alt pencerelerinden bakıyorlar bak.
Yok, patates zor.
Sarı binanın.
Abi bakıyorlar da bak şurada.
Abi e, e, şey ya.
Bakıyorlar da.
K N T var adamda. O bize o ekmeğin hayat oynardık ya.
Bırak biraz alan yesinler. Olmasa kuşlar kendilerine.
Alan yemezler onlar kuşla çıkacaklar.
Abi alan dibimizde de bizim sıkıntı yok.
Bak çıktılar.
Bunlar.
Ya oğlum K N T'leri var ya.
O kuşlar çıkamaz, kuşun kanı kalmadı. Sen sık sık bana. Yap sık. Sen bineceksin o kuşu oğlum. Biz ona da dur dur.
Ha bak kendi kaçıyor sağdan. Kuşla kaçıyor. Yürü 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 yürü.
İki baygın bana ora. Adam kaldırmadan oynama mı?
Neredesin lan?
Kaldıramaz daha. Yürü
Neredesin lan?
Adam kaldırmadan oyna, kaldırmadan oyna.
yürü yürü yürü.
Tekrar baydım. Tamam. Eşya arka, eşya arkasına gitti onun.
Tamam iki oyna. Oyna oyna.
Tamam baydım baydım.
Baygın ikisi de baygın. İkisi de baygın.
Kaldırmaya gidiyorlar. Kaldırmadan bence gidin.
Kaldırma yok abi, kaldırma yok, bitti.
Kaldırma yok ki.
Ha, o zaman bu adamların lootlarını alın.
Kaldırma bayağı oldu abi biteli.
Yok.
Adam kaldırmanın o tarafta, binanın orada.
Ya sen kendini uyandırmış ya.
Ya git hele git, sonra konuşuruz hadi.
Binin gidin, adam köprünün o tarafta.
Abi yedi altmış iki almam lazım da.
Hadi gel gel bin. Vatuz'a değil tabi. La.
Bak uzmak mı bıraktı oğlum?
Vatozda can kalmadı. Bak köprüyü geçince hemen buggy yanmış orada bak. O araba var ya, alışveriş arabası.
Aa, anası zaten.
Bilmiyorum anneciğim.
Abi bize çok kasayamam şeye sür, markete sür.
Olsun. Ya. Bir vatoz çekeyim ben burada.
Aa, iki iki iki.
Kapattın. Aa. O ne lan öyle planör uçmuş.
Plana plana e, dur bir yerde. Bir yerde dur bir yerde.
E, patladı mı o?
Dur abi.
Bir adam var.
Lan e, bayıldı. E, bitti.
Oyna.
O basın.
Baydım. Oyna. Beni uyandıracak, can dönecek.
Direkt hemen molotof, el bombası ne varsa atın çatıya.
Ben var, ben stop atacağım adama.
Sen git, ben de stop yapayım. Git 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 git.
Stop attım vallahi helal olsun.
İkiler.
Molotof, molotof.
Baygın bir.
Bu ne oğlum? Bunlar iki kişiler ya. Takım arkadaşı var daha içeride.
Gel abi.
Aa, Rolmuş.
Oha oğlum bunlarda kaç tane şey var?
Hayır.
Al sen kilini al, kilini al.
İ- iki kişiydi ya.
Kilini al, kilini aldın mı sen?
İçinden geçti.
Sen sen kilini aldın mı?
Kul Aha, dışarıdan.
He.
Adamlar iki kişiydi ya, adam kullanmamış şeyini.
İkiler de oğlum manyak.
İki değil de ben demek şey kullanmış bu.
Hayır.
Bu kendi kendine davranmış.
Hayır hayır kullanmamış.
Ha.
Hayır hayır ben aldım onu, kullanamamış onu.
Tamam. Ayak sesi mi var lan? Ayak sesi var ama.
Drop geldi. Şey vakti geldi.
Önündeki büyük binayı çekseydin Muhammed.
Şeyi alamadım ya. Şeyi alamadım abi, kendi kendine kaldım. Ne alamadım da çantada yedim ki.
Düzeltmiş o.
Bomba at, bomba yere.
Lan ya. Oğlum sen her türlü öleceğim birader. Ya M G ya buna.
Aldın mı?
Nasıl gidiyor şerefsiz? Kaldı üç mame.
Enerji, enerji değil, aspirinleri at yere.
Bir.
Abi ben böyle kalmadı.
Vatuz geliyor mame.
Aldın mı?
Aldım. Ya,
E tamam, çık yukarıya büyük binaya sen de bir yerden sık artık adamlara.
Nefesi var.
Ya alçaklar.
Kaldı bir.
O da drop'un orada.
Bir kaldı. O da arkada mıydı ya? Şu drop mu?
Sağındaki. Muhammed sağına bak Muhammed. O drop'un yanında o araba yoktu.
Bisiklet motor vardı ya. Vardı vardı, ben oraya sıktım.
Bisiklet de yoktu ama onlar ne ara geldi?
Vardı. Yok, ben ilk başta oraya sıktım. Buraya aldık ya temizledikten sonra.
Ama kaç kill?
dokuz.
Ee, bu kill benimdir o zaman.
Sol alttakine bak, sol alta.
Vatoz'da gezek kim alırsa.
Top şey var ya orada. Pusma yerleri var.
Bende fırtına var ha.
Gerek yok. Bekle oyunu satmıyor.
Gel.
Alanda.
Vatoz'un var mı gezek?
Ya bak o zaman ben gezmeyeceğim. Oyunu satmayacağım.
E, Muhammed aa, tam karşıya doğru bak.
Oğlum bir kişi kaldı lan. Korkak mı oynayacaksın?
Solunda soluna. Soluna biraz.
Burası abi.
Ha, aşağı tarafa.
Buralar.
Bu taraflar değil.
Abi sen bana söyle ya. <laughs> Boş ver Mami'yi.
Abi buraya derler herhalde.
Muhammed biraz sol yap. Biraz daha ha, şu alt taraflara doğru bak. Ağacın arkasına.
O tarafta hiçbir şey kalmadı abi. Biz olursa sağlı olur.
Allah Allah. O zaman arka tarafına doğru bak. Rozhok tarafından, köprünün tarafından geldiyse gelir.
Olabilir valla. Alan mı ya? Alanda alanda.
Aa, buldu vallahi.
Lan ölsene.
Vay. Ama bırak uyandırsın.
Gel gel.
Bırak uyandırsın. Bırak.
Uyandırmıyor, kıçına sokmuyor. Kardeş kıçına soksana şeyi ya.
Nice, nice hacker. Nice, nice, nice hacker, nice hacker.
Neyi?
I wanna give you a report.
Bir şey diyorum abi. Anlar mısın sen Arapça?
Hey, dur geliyor.
You wanna give your report? You are hacker, noob.
Yar. Ne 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 hacker lan?
Report.
Ne diyor lan bu?
Alo. Alo. Alo.
Hello
Alo.
No, no.
bro, ne haber?
I give you a report.
Beni reportlamış.
Motherfucker.
I give, I give you report.
Motherfucker.
You, your friend playing with hacker.
Reportlamış beni. Mal mısın oğlum? Adam beni reportlamış.
Give you report.
Motherfucker. Motherfucker.
Bak bak. Bak bununla gezdim bak bununla gezdim bak.
Motherfucker.
Bununla gezdim seni vurdum.
Motherfucker. Ama kalk uyandırsın kendini dokuz kill kendini dokuz
Ama
Mami bir dur lan.
kill vurdum ben de.
Ya vuruyorum buna ya.
Your friend, your friend playing with hacker. Your friend
No no.
Hacker mı?
playing with hacker.
Hacker diyor.
No hile, no hile.
Hacker diyor ya Allah.
Yes ben senin ananla beraber uyumak yes.
He is noob. He is noob. He is noob.
Ya sus ya. Sus be.
No no. Fuck you, fuck you. Oho amo. Oho amo.
Awesome.
Mami bir sesi kapat. Şimdi kayıttayız ya. İçine diyen videonun ya.
Ya siz oğlum adamı vurmuş zaten ne videosu?
Adam bana hacker dedi abi.
We're the best.
Reportladı beni.
Raporlasın onu. Raporlasın onu.
Yani reportlamasının bir şey değiştirmiyor ki.
Sen ben sesini. Diyor sen hacker hacker report report diyor.
Bende de hiç ek bir şey yoktu. Dur şu adamın üstündekileri alayım bari.
<laughs> Vatoz'da geziyoruz abi. Adam yere yatmış pusuyor. Diyor ki sen hackersın diyor. Sende hile var diyor. He kardeşim, I am hacker. Diyor. Your friend diyor. Arkadaşını da raporladım diyor Mame. <laughs>
Aa, o Mami'yi de reportlamış.
Sultan salak konuşmuyor mu?
He Mame? Mame sen de yandın.